Evet arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün Wild Rift oynayacağız. Evet abi. <clears throat> Şu anda güncel ligimiz altın dört. Böyle hızlıca kasacağız işte. Şu an yedi sekiz galibiyetimiz var aşağı yukarı. Kaç mağlubiyetimiz var diye sorarsanız iki üç belki dört bilmiyorum. dört yoktur diye düşünüyorum ama neyse, önemli değil. Bakalım şimdilik karşı tarafa göre bir şampiyon alacağız. Ben Vi oynamayı düşünüyorum ama bakacağız arkadaşlarım. <clears throat> Şimdilik. Bizde kim ne alıyor? Kate yanına e, Seraphine. Yani sıkıntı yok, fark etmiyor bana ya. Karşı taraf Samir aldı, evet. Ay. <clears throat> Bakalım. Bizim takım kompozisyonu ne böyle ya? Hmm, bize bir tane tank lazım. Ben ne oynasam? Hmm, e, Jarvan oynayabilirim. Vi oynayabilirim. Master oynamam. Darius oyn- zaten hayatta oynamam. Shyvana oynamam. Zinza oynanabilir. Hmm, Vi ile Jarvan arasındayım. Ne alsak? Vi alalım ya.
Önce yumrukla, yumruklarken sorgula.
Vi alalım abi. Vi ile akalım. Evet abi, şimdilik oyun başlasın. Hızlıca akalım. Bitirelim gidelim. Karşı orman kim? Lee Sin. Lee Sin'e karşı bilemiyorum. Normalde tabii, yani şu an her türlü ezerim ben bunu da. Normalde Lee Sin'e karşı Vi nasıl oluyor bilmiyorum. Emin değilim yani.
Ben bayağıdır oyun oynamıyorum ama sıkıntı yok. Hallederiz. Of, kostüme bak. Kromatik baskıncı Samira. Fena kostümmüş. Ruh dövüşçüsü Kalista. Üzgünüm ama bu karşılaşmayı biz kazanacağız. Hünerlerini sergilemen gerekecek. <laughs> Gidip de ağlamaya başlama sakın. <laughs> Sana merhamet etmeyeceğim. Özgüvenine bayıldım. Kendimi zorlamama bile gerek yok. <laughs>
Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Evet abi şimdilik.
Ya herkesi kurtaracağım ya da her yeri yıkacağım.
Buradan başlayıp direkt karşıya gideceğim ya.
Minyonlar harekete geçti.
Şu ikisini alıp direkt karşıya geçeceğim. Karşı ormanı temizleyeceğim. Hatta direkt mavi alıp da gidebilirim. Geliyorum abi.
Dayak isteyen var mı? Fikrini merak edersem döve döve söyletirim.
Tamam abi.
İlk kan döküldü.
Güzel. O, o yüksek ihtimalle kırmızıdan mı başlamış oluyor? Aynen kırmızı.
Takımından biri katledildi. Orta kule saldırı altında.
Karşıya gidecek, geçecektim ama geçmeyeceğim ya, vazgeçtim.
Devriyeye çıkıyorum. Yumruğumu yiyen vay anam diyor.
Evet abi çok iyi. Bekle kanka. Kata.
Bak en vurucu yeri burası. Eğlence başlasın artık. Vur, kır, parçala.
Bekle abi.
Ben
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Keser miyim?
eğlence başlasın artık.
Keserim de uğraşmayacağım. Kanka sen yampiri yengeci aldın mı? Aldın. Okey.
Neye uğradıklarını şaşıracaklar.
<clears throat> Sıkıntı yok.
Piltover'ın en iyisi.
Yukarı doğru gidelim.
Yumruğumu yiyen vay anam.
Takımından biri katledildi.
Devriyeye çıkıyorum.
Orta kule bu şampiyona saldır.
Bekleyin abi.
Bu şampiyona saldır.
Dayak isteyen var mı?
Orta kule saldırı altında.
Plan mı? Plana ne gerek var?
Güzel abi. Karşı ormanı temizleyelim.
Orta kule saldırı altında. Başla.
Yumruğumu yiyen vay anam diyor. Dayak isteyen var mı?
Üste geleyim mi kanka?
Hepsini yamult.
Bekle kanka.
Devriyeye çıkıyorum.
Geliyorum kanka.
Rakip katledildi. Tehlike.
Flash attı kanka. Zorlama.
Rakip şampiyondan uzaklaş. Orta kule saldırı altında.
Ya niye böyle bir şey yaptı lan bu?
Takımından biri katledildi.
Onu da ben alayım bari.
Alt kule saldırı altında.
Buna girsem mi?
Seninle arama mesafe olacak.
Girmeyeyim ya.
Fırlatma mesafesi.
Girmeyeyim agacım.
Ejder'e saldır.
Ejder'e saldıracağım da saldırmayacağım.
Plan mı? Plana ne gerek var?
Evet abi, alt koridor ne durumda?
Üst kule saldırı altında.
İyi. Baskı uyguluyor bayağı bir.
Rakip katledildi.
Oo, kesti bir de üstüne, çok iyi.
Rakip takım ejderi katletti.
Ya ejderi katletsin, önemli.
Piltover'ın
Ben de o sırada gideyim şunu alayım o zaman.
vur, kır, parçala. Devriyeye çıkıyorum.
İlk kule yerle bir oldu. Takımın vadinin alametini katletti. Başla. Orta kule saldırı altında. Kuleye saldır.
Şunu da alalım.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Üst kule saldırı altında.
Dayak isteyen var mı?
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin. Orta kule saldırı altında.
Güzel.
Piltover'ın en iyisi.
Kuleye saldır.
Base atalım. Bayağı bir gold'umuz birikti.
Kuleye saldır.
Of, çok güçlendik be. Çok iyi durumdayız şu an. Bir vadinin alametini hemen orta koridoru açalım abi.
Eğlence başlasın artık.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hepsini yamult. Önüne duvar gibi
Seriye bağladın. İkide iki. Aman vermiyorsun. Rakip katledildi.
Gelecek sefer kaç.
Takımından biri katledildi.
Güzel.
Plan mı? Plana ne gerek var?
Hızlıca base'leyelim abi.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı.
Lee Sin de beş bir oynuyor ha.
Tehlike altında. Tehlike.
Ben işimi bilirim.
Ormanı boşaltmış. Neyse biz iyi durumdayız, sıkıntı yok.
Rakip şampiyondan uzaklaş. Tehlike.
Yumruğumu yiyen vay anam.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Devriyeye çıkıyorum.
Bu şampiyona saldır.
Geldim geldim.
Üst kule, kule saldırı altında.
Dayak isteyen var mı?
Takımından biri katledildi. Rakip aman vermiyor.
Geldim geldim.
Rakip katledildi. Tehlike, tehlike, tehlike.
Ne tehlikesi oğlum.
Tehlike. Tehlike.
Piltover'ın en iyisiyim. Kişilik yıkım ekibi.
Durdurulamıyorsun. Buraya kadar. Buraya kadar.
Oğlum.
Takımından biri katledildi.
Of. Bu nedir kardeşim ya? Amma uzadı oyun ya. Gereksiz uzadı oyun abi. Hadi kazanak artık, bitsin gitsin ya şu oyun.
Plan mı? Plana ne gerek var? Hepsini yamult.
Rakip katledildi.
Çocuk oyunu.
Gel abi.
Alt kule saldırı altında. Kule yıkıldı. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Hala en iyisi.
Yok babacım ya.
Alt kule saldırı altında. Bu şampiyona saldır. Kule yıkıldı.
Bizim desteğimiz kim? Serafin.
Rakip takım ejderi katletti.
Ben işimi bilirim.
Geliyorum abi.
Eğlence başlasın artık.
Bir rakibi katlettin. Gelecek. Seriye bağladı.
Güzel abi. Daha ne yapayım? Toparladık işte hadi.
Seninle arama mesafe koyacağım. Fırlatma mesafesi.
Devam.
Yiyen vay anam diyor. Plan mı? Plana ne gerek var?
Tehlike.
Abi hadi ne yapacaksak yapalım ya. Sıkıldım.
Piltover'ın en iyisiyim.
Vallahi sıkıldım kanka.
Tempo!
Takımından biri katledildi.
Devriyeye çıkıyorum.
Buraya kadar. Rakip katledildi. Son nefesini verdi.
<clears throat> Çok güçlüler ya. Yapacak çok bir şey yok galiba bu oyunu. Nasıl kazanabiliriz ki? Of, takım kompozisyonumuz çok kötü ya. En başta da demiştim. Takım kompozisyonumuz çok kötü. Xayah Maya her sürekli şey var, nişancı var.
Yakaladı.
Takımı tamamlayacak bir şey yok yani, bir unsur yok.
Eğlence başlasın artık.
Oysa karşı tarafta ne bileyim. Karşı tarafta da çok kötü gerçi takım kompozisyonu. Biraz daha şey iyi ama.
Piltover'ın en iyisiyim.
Rakip katledildi.
Abi kesiyoruz ama hadi nerede ne yapacağız yani? Devamı?
Barona saldır.
Devamını ne yapacağız yani? Devamı gelmesi lazım.
Barondan uzaklaş.
Dayak isteyen var mı?
Bu şampiyona saldır. Barondan uzaklaş.
Ee, ne yapacağız yani?
Çok uzadı oyun ya.
Dayak isteyen var mı?
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Ne yapıyorsun oğlum?
Takımından biri katledildi.
Ne yapıyor ya? Of. Abi
Eğlence başlasın.
Üst kule saldırı altında.
hiçbir şey yapamam ki ben bu adama.
Tehlike.
Ne yapacağız?
Plan mı? Plana ne gerek var?
Barona saldır. Kule saldırı altında. Rakip takım Baron Nashor'u katletti. Rakip seriye bağlı.
Abi püf, çarpı çok erken mi bastım? Ne yaptım? Çok yakındı ya. Ah ya. Ah ya, basamadım çarpı.
Gideyim, sıkıldım.
Orta kule, kule yıkıldı.
Ya dur dur. Kapat kapat. Çık be kardeşim ya.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Of ya.
Rakip seriye bağladı. Üst kule saldırı altında.
Teslim ol. Bana fark etmiyor. Zaten bitti oyun ya. Kaybettik.
Takımından biri katledildi. İnhibitör kulesi saldırı altında.
Ben işimi bilirim.
Kule yıkıldı. İnhibitör kulesi saldırı altında.
Yani kanka ne fark edecek bilmiyorum da alsam. Dalacağım ama.
Kule yıkıldı.
Kır, parçala.
Başla.
Yani bilmiyorum.
Utanma.
Of.
Tek kişilik yıkım ekibi. Devriyeye çıkın.
Yok abi. Bilmiyorum ne yapacağız.
Takım kompozisyonu rezalet abi. Nasıl kazanacağız ki? Hiçbir yolu yok yani.
Başla.
Adamlar çok fazla.
Rakip takım kadim ejderhayı katletti. Sıkı tutun.
Eğlence başlasın artık.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Abi üf, hiçbir şeye yaramıyorsunuz ki ama siz ya.
Rakip seriye bağladı. Rakip aman vermiyor.
Varlığınızla yokluğunuz arasında bir fark yok ya abi. Lee Sin beni kesemiyor bu arada ha. Lee Sin hep bizim bebeleri kesiyor.
Piltover'ın en iyisiyim.
Kesemezsin ki kanka, sen bana hasar dokunamazsın bile ama işte. Şanssızlık diyelim ya. Arkadaşlarım şanssızlık diyelim ya. Kaybettik. Evet arkadaşlar, kaybettik maçı. Bugünlük videomuz bu kadardı. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.